Hoş geldiniz Ömer Bey.
Hoş bulduk Ahu Hanım.
Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyorum Ahu Hanım. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler de iyi. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ederim.
İyi olmaya çalışıyorum. Ben seyircimiz için size sormak isterim. Siz kimden bir şans istiyorsunuz?
Canımdan çok sevdiğim eşimden yani bana bir şans vermesini istiyorum. Ve onun için buraya geldim. Bilmiyorum. Sadece hani onunla tatsız olaylar falan yaşandı ama benimle alakası yok. Onunla barışmak istiyorum. Yani daha fazla hani böyle bir şeyleri açık etmek istiyorum. Kendimi ifade etmek istiyorum. Çünkü ifade edemeden çekti gitti.
Eşinizin adı ne?
Ayşe.
Ayşe.
Evet.
Kaç yıllık evlisiniz?
1,5 yıl oldu.
1,5 yıllık evlisiniz. Eşiniz çekip gitti Ayşe Hanım.
Evet.
Ne zaman gitti?
6 ay önce Ahu Hanım.
6 ay önce. Nereye gitti?
Vallahi Ahu Hanım yani bir ses soluk yok. Yani her yerden aradığım, mesajlar attığım. Yani hiçbir şekilde hani söylemiyor. Hatta bir kere aradığımda telefonu açtı. Ben sordum, dedim ki hani neredesin diye bir soru soruyorum.
Evet.
Hiç yani o konuları değiştiriyor. Hiçbir şekilde yerini söylemiyor, etmiyor. Hani ben çaresiz kaldım.
Kayıp değil öyleyse.
Yok yok, hayır, kayıp değil.
Konuşabildiniz.
Sadece yani uzun zamandır zaten konuşamıyorduk. Hani o bazen işteyken hani işi biraz sapa bir yerde olduğu için şantiyede falan çalışıyordu.
Mesleği ne?
Biz ikimiz de inşaat mühendisiyiz.
Ne güzel.
Yani bu şekilde bayağı huzursuz.
Çekip gitti dediniz. Sizi terk etti.
Yani bir nevi öyle sayılır Ahu Hanım.
Niçin sizce?
Ya benim anladığım kadarıyla eşim bana zaten birkaç kere bundan dolayı bahsetmişti. Ablam ve annemle alakalı bir şey. Yani onun üstüne çok gittiklerini öğrendim ve yengem de buna dahil. Yani çok yani eften püften sebeplerden dolayı aramızı böyle çok fazla bozdular. Yani ben evde yokken Ayşe'nin üstüne sürekli gitmeye çalıştılar. Nasıl söyleyeyim Ahu Hanım? Yani ev yemekleri falan olsun. Ayşe hiç ev yemekleri yapmıyor, temizliğe katılmıyor, hiçbir şekilde hiçbir şeye girişmiyor falan tarzında bir ton böyle muhabbetler falan döndü.
Şimdi siz yokken onun eşinizin üstüne siz kaç kişi yaşıyorsunuz bir evde?
6 kişi Ahu Hanım.
Ha. Ay ben hep diyorum ev ev üstüne olmuyor.
Ahu Hanım yani onu zamanında eşim de söyledi. Haklı şu an. Yani ona şu an hak veriyorum. Yani bir şeylerin düzelmesi için zaten buraya geldim. Sizin yani belki siz bir şeyler yaparsınız diye.
Elimden gelen her şeyi yaparım ama Şimdi siz bir evde 6 kişi yaşıyorsunuz.
Evet.
Kimdir onlar? Siz, eşiniz, anneniz, ablanız, abiniz, abinizin eşi.
Evet. Abim, abim. Evet.
Peki maddi durumlardan dolayı mı aynı evde yaşıyorsunuz?
Ya ben o zamanlarda biraz ailem de destek çıktığım için biraz maddi durumumuz iyi değildi. Onun için de yani ev tabii tabii aynen o şekilde.
Ailenize destek çıktığınız için.
Onun için hani o evde kalmak daha doğru bana gelmişti. Ama tabii bu her zaman kalacağımız anlamına gelmiyordu. Zaten eşimle benim hayalim yani ikimizin de normal gerçekten bir evi olsun. Yani onun için de beraber ikimiz sadece huzurlu kalabilelim diye. Ama tam ev buldum. Tam ev yani evi buldum. Tam fotoğrafları attım, şey yaptım. Hiçbir şekilde eşim görmedi. Zaten telefonlara cevap vermediği için.
Evi terk ettikten,
Onun haberini verecektim ama evi terk ettikten sonra zaten kimseyi bulamadım evde. Ayşe de yoktu zaten.
siz evi terk etmeden önce mi bir ev buldunuz? Eşiniz evi terk ettikten sonra mı ayrı bir ev buldunuz?
Şöyle ben zaten işten eve geliyordum. Tam Ayşe'ye bu sürprizi yapacaktım. Ayşe evde yoktu zaten o zaman.
Bir geldiniz eve, eşiniz yok. Peki sizin ilişkiniz nasıldı?
Ayşe yoktu. Aslında hani bizim hiçbir zaman hani aramızda böyle bir problem olmaz. Hani bazı evliliklerde hani şey olur ya, kavga, gürültü vesaire falan. Ya bizde hiç öyle olmadı ya. Hep biz birbirimizi hep anladık. Yani şöyle söyleyeyim, hani mantık evliliği gibi düşünün. Biz birbirimizi çok sevdiğimiz için zaten evlendik.
Mantık evliliği derken aşk evliliği değil mi?
Ya şöyle hani bir yandan hani bakarsınız hani mantıklı kararlar falan verdiğiniz zamanlar olur ya. Aynı o şekilde yani beni anlayabilen, beni bilen, aynen, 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 aynen.
Ha, kafalarınız da birbirine uyuşuyordu. Hem aşıktınız hem de çok iyi arkadaştınız anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ne oldu peki sonra?
Ya Ahu Hanım, dediğim gibi annemle ablam bu işleri böyle bir karıştırmasalardı, kızın üstüne böyle çok fazla gitmeselerdi. İşte ne bileyim ablam hatta isim falan bulmuş. Alafranga mıdır nedir yani öyle bir şeylerden falan bahsediyor. İşte ona o şekilde sesleniyor.
Eşinize alafranga.
Aynen. O lafı duyduktan sonra zaten yani içim böyle yani böyle sinirle doldu. Yani neden yani neden? Niye abimin o zaman eşine söylemiyorsun da geliyorsun kalkıp da benim karıma söylüyorsun?
Niçin böyle bir şey söylüyor sizin eşiniz ablanız?
Hiç bilmiyorum. Ya şöyle Ahu Hanım, ya ben ilk zamanlarda kız arkadaşım olarak, normal arkadaşım olarak eve getirdiğimde ablam onu beğendiğini çok fazlasıyla söylemişti. Bunu dile de zaten getirdi.
İlk ablanızla mı tanıştırdınız eşinizi flört ederken?
Aynen aynen aynen. İlk önce ablamla kesinlikle. Zaten ilk önce anneme götüremedim. Dedim ki hani ablam belki daha anlayışlı karşılar.
Neden annenize götüremediniz?
Ya çünkü şöyle, annem her zaman hani böyle bizim mahallelerden, hani bizim yörelerimizden birilerini hep böyle hani atıyorum işte yan mahallede bir teyze olur, hani onun kızı daha güzeldir, hani yakınlardır falan.
Ha, evleneceğiniz kişiyi kendi mi seçmek istediniz?
Onunla evlendireyim. Aynen o kendisi belirliyordu. O kendisi belirliyordu ve ben de zaten buna karşı çıktığımı ona en baştan söylediğim için o konudan beni vuracağı için ben de dedim ki ablamla konuşayım.
Peki.
Hani ablam belki orada daha belki tolere edebilir, belki daha güzel anlatır. Belki annemin Kafasına girer hani daha güzel bir şeyler verir diye düşünüyorduk. Ya sonra ne olduysa işte ben onu oraya hani evleneceğim kadın olarak hani o şekilde götürdüğüm andan itibaren zaten bu muhabbetler başladı.
Ha, siz önce flört ediyorum sevgilim diye tanıştırdınız ablanızla.
Tabii tabii. Hani yoksa hani biz yine hani sevgiliydik. Hani daha hani böyle ciddi bir şey falan adım atmıştık. Ben dedim ki hani seni ben bir tanıştırayım bakayım onlar ne diyecek sana diye bu şekilde getirdim.
Ha.
Ama gel gör ki istediğim gibi olmadı.
Önce evleneceğiz falan demediniz.
Yo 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 hayır.
Önce flört ediyorum ablacığım, seni de bir flörtümle sevgilimle tanıştırayım dediniz.
Kesinlikle.
O zaman sıcak bir şey oldu.
Aynen öyle.
Sonra evleneceğim dediğiniz noktada bir anda eşiniz Ayşe Hanım'ı beğenmedi ablanız.
Sonrası işte. Evet. Aynen öyle. Yani
Beğenmediğini söyledi. Ne dedi peki? Yani niye uygun bulmadı size?
ya şöyle annemle aynı düşünceye sahipler. Annem genelde bana şu lafı da ettiğini de çok iyi hatırlıyorum. Oğlum bu kız bize hiç uyumlu bir kız değil.
Niçin?
Yani Ayşe onlara göre biraz şey daha modern. Yani ne bileyim işte atıyorum saçına, tırnağına işte bu nasıl tırnaklar falan diyor annem.
Ha.
İşte konuşma tarzı niye böyle hal ve hareketlerini falan beğenmiyorum.
Nasıldır eşinizin hal ve hareket?
Aslında normal yani şöyle çok nezih bir insan zaten kendisi. Hani böyle çok düzgün, oturaklı hanımefendi zaten. Yani hiçbir saygısızlığını ben bugüne kadar görmedim. Ama annem mi böyle çok abartarak söylüyor. Ablam mı ona biraz şey yapıyor bilmiyorum. Yani sürekli hani hep böyle bir kızı aşağılama durumları. Hani böyle beğenmeme. İşte getirdiğin kıza bak. Bu şimdi bir yemek falan yapamaz. Annem evde ölür.
Anneniz kendi yapsın yemeğini.
İşte
Peki sonra annenizle karşılıklı geldiğinde Ayşe Hanım ne oldu? İlk gördüğünde?
ya annem
Ya da bir kız istemeye falan gidildi herhalde.
tabii tabii ama annem böyle isteksiz bir şekilde gitti. Ablam da aynı şekilde. Zaten bizim evliliğimiz de berbat geçti. Nişanlılığımız da ne bileyim işte kınası da yani hep bir şeyler yani böyle ters gitti. Yani hep böyle istememezlik. Yani böyle sanki zorla çağırıyormuş gibi geldiler. Yani
Peki Ayşe Hanım baştan her şey zorla oluyormuş gibi olduysa ve istenmediğini anladıysa o niçin bu evliliğe evet dedi?
Ayşe'yle zaten üniversiteden beri hani yani ikinci sınıftan beri zaten arkadaşlık sonra zaten sevgili falan olduktan sonra zaten Ayşe bana kendisi zaten şunu söylemişti. Yani ben ne olursa olsun hani senin ailen kötü de olsa iyi de olsa ne olursa olsun arkandayım. Hiçbir zaman seni yalnız bırakmayacağım dedi.